Arkadaşlar Şükran Cenik aile Vlog'a hoş geldiniz. Eşim, kızım, ben bugün içecek bilme challenge oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Ee, şurada
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
burada rakamları yazmışız arkadaşlar. İçlerinde rakam var. Hangi rakamı çekince poşetten alacağız. Böyle göstereceğiz. Onu içip
Sonra iç, bir içip
Karışma.
hangi içecek olduğunu söyleyeceğiz.
bilmeye çalış.
Bilen arkadaşımız kazanıyor tabii ki.
Bilmeyen olacak.
Evet. Bilmeyen cezası var ama bugün böyle geçsin. Bu oyunda böyle geçsin. Bir dahaki challenge'larda daha ceza oyunu da veririz arkadaşlar.
Bir dahaki şey ceza oyunumuzda çok olacak. Mesela sarımsak yiyebilir, soğan yiyebilir, acı yiyebilir ceza olarak.
Evet. Burada olmadı soğanla sarımsak indiririz.
Onu bir dahaki sefere.
Ee, onları ısırmış olurlar.
Evet.
Daha kötü olur.
Tamam, ilk önce eşin çeksin.
Evet.
Çekilişi.
Ver ben karıştırayım, karıştırayım.
Başlayalım.
Evet. İlk başta ya da kızım çeksin. Hiç fark etmez.
Ben çekeyim, ben çekeyim.
Tamam.
Tamam, ben yapayım, sen sen çek.
Sen karıştır. Tamam.
Çek bir tane.
Bir de şunu söyleyeyim.
Tamam.
Çek ver annene, annen çek.
Eğer ki çok eğer ki
Gö
Anne.
çok bir saniye, eğer ki çok videomuz izlenirse arkadaşlar, e, gerçekten bir dahakine abla çok izledik biz, ceza oyunu da olsun diye arasında onu yapacağız arkadaşlar.
göstersin.
Eğer
Tamam,
Evet.
ki çok fazla izlenirse.
seçtim ben. Bak.
Şuradan bakalım. dört. Yok.
Yayına iyice göster yavrum.
Evet.
Yedi.
dört. yedi mi bu?
Bakayım. dört dört.
Yok. dört.
dört numara bakalım.
Ya da yedi mi? dört galiba.
Dört, dört.
dört numara şu an.
Yedi burada.
Şurada arkadaşlar dört numara.
Tamam, dört numarayı şu an bakalım. dört numaramız şu an
Şuraya indiriyorum. Çıkan rakamları buraya indirelim.
on altı, on iki. Buralarda bir yerde. Ha, burada.
Tamam.
Aa, ki o ne ya?
O dört numarada ne var? Söyle bakayım kızım.
Yok, hayır, içecek.
Bir ver içeyim.
İçecek ne var?
Hayır, kendisi içecek.
Ya ver içeyim.
He.
İçecek.
İçecek mi? Ondan sonra bilecek içeceğin ismini.
Hı hı. Evet, şimdi içecek.
Ne o?
Bir saniye, kendisi. üç defa hakkı var arkadaşlar.
Ya bunu ben videodan sonra içmiştim.
Ne ama o ismi ne?
Tamam. Kayısılı meyve suyu diyorum.
Kayısılı meyve suyu arkadaşlar.
Açıp bakalım.
Bir de şurada tekrardan göstereyim. dört numara. Şurada ufak bir lastiğimiz var.
Ben çünkü bunu videodan sonra bir şey içmiştim.
Lastikle kapattık.
Tamam.
Ne demişti?
Allah'ım.
Kayısılı meyve suyu değil mi?
Evet, öyle söyledi.
Bakalım o mu?
Hayır arkadaşlar.
Ama
Karışık.
Karışık portakal.
Karışık.
Ee, nar mı? Evet. Nar, elma, kivi, muz.
Bilem bilemedi.
Bilmedi arkadaşlar. O yüzden buraya indiriyoruz.
ya
Yani içemiyor onu.
içemiyorum.
İçemiyor değil, bilmedi. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki
Bilmedi.
İçebilirim ama.
İçebilirse içebilir mi?
videolarımızı çok izlerseniz
İçebilir mi meyve suyunu?
Anne biraz içebilir miyim?
daha sonra bir saniye, daha sonra, daha sonra izlersin.
Yok.
Dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki videolarımız çok izlenirse bir dahakine ceza koyacağız arkadaşlar.
Annem de. Annem ben karıştırayım.
Bilmediğinde ceza vereceğiz. O yüzden lütfen
Bakma.
Tamam.
videomuzu iyice izleyin.
Hile yapma.
Bayağı bir izleme, bayağı bir yorum gelsin ki
Sürekli hile yapıyorsun.
Evet.
e, biz de alıp e, ceza oyunu da tekrardan
Sessiz olur.
Anne karıştırıyorum.
bir dahaki oyunu yapacağız.
Evet, şimdi eşim çekiyor.
Karıştırıyorum.
Ben çekiyorum.
Karıştırdım. Tamam.
Bunu çektim. altı.
Ben altıya bakacağım.
altı arkadaşlar.
Altı burada direkt.
Şurada rakam inşallah gözüküyor.
Bakayım. Evet, altı numara burada arkadaşlar.
altı.
Bakın altı
Şimdi ben bunu
Altı.
numara.
içeceğim.
Dur bir dakika, anne, anne şey yapsın, karışma.
İçeceğim. Bakalım içeceğim.
Bir iç.
Neymiş o bakalım. Acaba neymiş? <laughs>
Kola. Kola ama.
Hangi kola?
Neyli kola?
Ama hangi kola bu?
Siyah mı? Sarı mı? Hangisi?
Hangisi acaba?
Sarı ama. Bilmiyorum, ben kola diyorum.
Bakalım.
Ben Ben çoktan değil biliyorum.
Evet, kola.
Ama kola değil, Fanta. Fanta diyecektim.
Hayır, kola değil, Fanta'ymış.
Fanta diyecektim.
Fanta bilemedi, koy oraya.
Birer bile içeyim biraz.
Ya öyle bir şey ki.
Anne çok belli.
<laughs>
Hemen bilirim ben de.
Evet. Ama tamam, kola doğru ama.
Bilemedi ama şimdi çekilişi ben çekiyorum, sıra bende.
Eşim çekecek arkadaşlar.
Çek.
İnşallah güzel bir içimden geçen bir güzel içecek olsun.
Ya inşallah bulur.
Acılı şalgam var.
dokuz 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 numara.
Acılı şalgam.
Evet, acılı şalgam da var.
Ben bakıyorum.
Bir dakika bakayım.
dokuz numara.
yedi bu. on iki.
Bakayım dokuz burada mı? on. dokuz burada, burada.
on üç.
dokuz burada.
Hayır, dokuz orada.
Bir.
Şuraya otur yavaş.
dokuz burada.
Bakma.
dokuz bu.
Evet, dokuz bu.
Bak ben göstereyim.
Bakalım arkadaşlar.
Şu çekilişi de oraya koy.
Aa.
Şurada dokuz gözüküyor mu?
Kızım bir karışma, dur az.
Dur bakacağım.
Evet. dokuz arkadaşlar.
Ben rengine bakayım.
Şimdi eşim bakacak. Tahmin edecek.
Aa.
Bu bir e, meyve suyuna benziyor. Karışık ama neyli bakayım mı?
Ama neyle? Kar Anne ben biliyorum.
Hayır.
Ben biliyorum.
Otur.
Çünkü
Karışık. Karışığa benziyor çünkü bütün
ben gördüm.
Tamam ama ne karışık ama ne?
Ben görmedim ama rengini biliyorum.
e, meyve suyu karışık meyve suyu.
Tamam ama meyve suyu içinde ne var? Karışık ne var? Hani meyve meyveleri hangisi meyveleri?
E, içinde meyvelerden e, bakayım bir daha.
Ama sen dört kere içtin.
Nara benziyor, üzüme benziyor.
Dört oldu.
Şeftali kayısı falan var içinde karışık. Ama karışık meyve suyu.
Hepsi mi?
Ben çünkü hepsinden ağzıma çok güzel tat geldi.
Bakalım hangisi çıktıysa şimdi şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Hangisi çıkarsa, bir tanesi bile çıkarsa arkadaşlar kazanmış oluyor.
Bakalım.
Bakalım. O bayağı bir içmişsin Özkan.
Ama bende öyle yok.
Evet, tadını ben baktım çünkü. Karışık meyve.
Evet, elmalı.
Ama sen hani üzüm vardı?
Ama sen demedin. Portakallı arkadaşlar.
Ama ben karışık meyve suyu olduğunu bildim.
Hayır, o tamam, o var. O var.
Ama meyvenin içinde ne?
Meyve suyu değil. Bu şeftali gibi o tür ama evet karışık meyve diyor.
Meyve suyu.
Karışık meyve.
Ama ben bunu işte içindeki içecekleri bulamadım.
Arkadaşlar üçümüz de bilmedik. Bak sen dedin ki şeftali kayısı dedin değil mi?
Ben şimdi anne sen karıştır.
Bak burada portakallı var.
Ha. Evet, ben şeftali kayısı üzüm dedim bir de.
Evet, bir tane şeftali var arkadaşlar.
Ben.
Portakal, limon, üzüm, şeftali.
Bak üzüm de bildim. Üzüm de vardı.
Evet, üzüm de var dedim.
Şeftali de bildim. Ama bunları bilmem önemli.
Evet arkadaşlar, şimdi biz ne dedik?
Anne biri karıştırsın.
Bir tanesi bile bilse kazanmış olacak.
Ben bildim.
Al karıştır.
Kazandım mı yani?
Sen kazandın. Ee, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir dahaki dediğim gibi ceza oyunu olacak. Bakalım size bağlı. Videolarımızı güzelce izleyin arkadaşlar.
Karıştır.
Bir saniye kızım, annen yapsın.
Alta yorum yazın. Abla ikincisi gelsin. Bu sefer cezalı olsun diye. Burada bilen arkadaş cezasını almayacak ama bilmeyen soğan ve sarımsağı ısırıp yiyecek arkadaşlar. Benim tamam sen seç.
Ee, ben seçiyorum. Sen karıştır.
Al.
Hmm, bunu diyorum.
Tamam al bakayım.
Kaç numara? Bir numara.
Bir.
Burada bir bayağı bir döktük de.
Bir numara şimdi bakıyoruz. Bir saniye. Aa, bir numara tam önünde.
Bakalım. Ah, evet kızımın önünde.
Al bunu.
Arkadaşlar gösterelim. Bir numara bakın.
Şu şunu da gösterelim arkadaşlar. Bir numara.
Bir numara. Şimdi bakalım bir numarada ne çıkıyor?
Şöyle. Evet, bir numara.
İç bakalım kızım.
Yok pardon, şuraya indiriyorduk.
Ne çıkıyor? Hayır hayır hayır.
Acılı şalgam.
Acılı şalgam.
Ama sen söyledin onun yerine.
Hayır, o biliyordu çünkü.
Zaten biliyordum.
Biliyordu.
Ama söylemeyesin, haksızlık oldu şimdi.
Tamam
O, o
Anne ben
bakalım.
bilmiş oluyor.
biliyorum.
Olmaz.
Bakalım bakalım acı şalgam dedi. Hayır, şura hayır.
O bilemedi sayıyoruz. Ben söyleyeyim yani çünkü sen ona kopya verdin.
Hayır biliyordum.
Ama ben biliyordum o, o kendini böyle havaya atıyor. Ben orada anladım acılı şalgam diye.
Tamam, sen söylemeyecektin ama gene de.
Ben de anne ben biliyorum ama.
Bakalım doğru karar mı?
Oo, evet.
Acılı şalgam.
Acılı şalgam. Bayağı da bir içmişsin Şura.
Evet.
Anne ben ağzıma direkt aldım da anlamamıştım ilk.
<laughs> Acılı şalgam arkadaşlar. Doğru.
Evet. Acılı şalgam.
Şöyle acılı şalgam. Hem de gerçekten çok acılı.
Tamam, daha içme yeter.
Hayır ağız boğazıma gitti acısı.
Bir şey olmaz.
Evet, çok acı çünkü.
Hayır, bu bir ceza aldı sen. Ama bildi aslında.
Ce- Hayır. Bildi. Şimdi bir yudum daha şalgam içecek çünkü a- o ağzında çünkü
Hayır.
Hayır hayır tamam tamam boş ver boş ver, bir şey
şeyde.
Benim
olmaz.
Bir dahaki sefere olmaz.
ağzım şimdi boğazım yanıyor.
Tamam şimdi ben karıştırıyorum.
Baba boğazım yanıyor.
Tamam kızım, önüne bak.
Belki bir dahakine benle eşim oynarız. Belli olmaz.
Baba.
O cezayı biz alalım.
Ay <laughs> bak orayı izle.
beş numara arkadaşlar. Şu, şurada.
Ben bakacağım.
beş numara. Buradan gözüküyor inşallah.
beş numara. Bakalım.
Bu on üç.
on iki, yedi, beş mi?
Baya baba. Evet.
beş numara bakalım ne çıkacak.
Evet. Bakın. beş numara.
Allah'ım.
İyice gözüksün.
Midem yanıyor.
Buradan bir şey, kola bir şey ama.
Ama ben bil onu yengeyi de.
Bütün <laughs> kötüsünler buna çıktı.
Midem gitti ya. Ne bu ya?
Ya bir tane içtin. İki oldu.
Bir daha son içecek var.
Bu karışık ama ne ama?
Ama son son içeceğiz.
Dur. Kivi mi var bunun
İki.
Dur bekle dur.
içinde? Bunun içinde ne var ya? Bu karışık.
Ne ama o?
Ne?
Bu da kola gibi içecek ama ne?
Ne ama işte ne?
Vallahi bilmiyorum.
Bu son. Tamam içtim. Başka içemiyorsun. Başka içemiyorsun.
Tadı çok iğrenç.
Ha, tamam daha bitti.
Bitti.
Artık fikrini söyle, bitti.
Dur. Ee, gazoz galiba.
Ama
Gazoz. Ama bu meyveli gazoz galiba ya. Karışık meyveli gazoz.
Tamam içinde ne var ama?
<laughs> Ne var ama? Ee, çok değişik bir meyve ama.
Yavaş.
ver ben açayım.
Tamam bakalım.
Bir saniye. Hayır bir saniye.
Ben.
Bir saniye ben açmadım daha dur.
Bir saniye dur kızım, annen açsın bekle.
Ben açayım. Ben hiç açmadım.
Hmm, karışık meyve ama.
Bekle, annenin midesi yanıyor dur.
Bir daha içeyim ya. Bir daha içeyim.
Hayır üç.
Hayır, hayır, hayır. Artık söyledin artık.
Üçtü.
Bitti.
Aç bakayım kızım ne çıkıyor.
<laughs> Bilemeyeceğim.
Bırak.
Hayır bırak.
Bilemeyeceğim karışık meyve ama.
Aa, doğru bildin. Gazoz.
Hayır bilemedi.
Evet gazoz.
Bilemedi.
Ama sadeli bu.
Sade sade gazoz bu.
Bir bakayım ben
Alkolsüz gazlı
Çamlıca gazoz.
seviyor muyum? Ben seviyorum.
içecek. Ama alkolsüz gazlı içecek. Tamam bak bu meyveli değil ama
Tamam.
Hayır.
Özkan.
Hayır normal gazoz.
Meyveli ama. Aa, bak arkadaşlar.
Bu meyveli doğru.
Şimdi bakın. Meyveli ama meyve üstüne söylememiş. Gösterilmemiş de yani. Ben doğru söylemişim.
Tadı bir içsene meyveli.
Sade gaz. Bu meyveli gazoz.
Hayır. Evet. Bak ben doğru demişim.
Meyveli gazoz evet.
Doğru söyledim. Meyveli gazoz.
Ağzı.
Çünkü meyveli o. Sade değil.
Evet. Sade değil
Meyveli yazıyor.
Şimdi
meyveli. O yüzden
Ben çekiyorum ben.
anne babam da karıştırıyorum.
bildim. Bu kadar kaldı.
Karıştırdım. Al. Bak karıştırayım.
sekiz numara.
Tamam ben sekiz.
sekiz numara.
Sekiz burada.
Burada yedi var. Ha, sekiz tam önünde.
Sekiz burada.
Eşimin önünde.
Önümde.
Bakalım ne?
Al bunu.
Çok zor arkadaşlar ya.
Ben karıştıracağım.
Ya insan anladığı içeceği bile unutuyor.
Aa onu ben biliyorum. Videodan
Bunu Şura okullarda çok içiyor da hangisiydi o?
ben videodan sonra okullarda çok içiyorum bak meyve suyu. Ama neyle?
Meyve suyu ama neyli?
Neydi ben biliyorum. Çünkü her gün ben içiyorum.
Karışık kapriso. Karışık.
Emin misin?
Karışık ama hangi meyve? Bana sordunuz ya.
Bilemedim.
Ben karışık diyorum. Ben bilmiyorum meyvesini. Karışık kaprisu diyorum sadece.
Karışık. Hani höptür var ya onun gibi mi?
Ka- karışık kapriso.
Tatlı su.
Tamam.
Bakalım.
Çünkü her gün ben içiyorum.
sekiz de arkadaşlar. Şunu bırakayım.
Bir saniye. Buraya.
Evet.
Karışık. Doğru bildin, karışık.
Karışık. Aa, Cibrüsü. Evet doğru.
Kaprisu bildim.
Ben, ben bir içeyim. Ben çok seviyorum.
Bil bir dakika, bir dakika oraya bir gösterelim.
Evet.
Arkadaşlar görsün. Bak.
Meyveli arkadaşlar ama kapris ama
Kaprisu meyveli.
Ben
meyveli.
Karışık meyveli.
ben bunu çok seviyorum.
Aa, bir dahakine aşkım meyvesini söyleyeceğiz. Böyle
Tamam.
Ben çok seviyorum.
olmaz.
Bunu kızım içsin şimdilik.
Şura sen de her şeyi içiyorsun kızım.
Anne ben bunu okulda çok içiyorum ama.
Her şeyi içiyor. Buna ne olacak onu da bilmiyorum arkadaşlar. Böyle buralara dizdik.
Videodan sonra ben onların hepsini bitiririm.
Bunu al. Şimdi kızım kızım çekiyor. Bir tane.
Evet.
Bakalım kaç?
On.
on çıktı. Bir saniye ben vereceğim sana.
on çıktı.
on burada.
Bakalım.
Ver.
Şöyle göstereyim size arkadaşlar.
Anlayın. Aa,
Bir saniye.
On.
belli.
Bir saniye kızım.
Şuradan.
Belli.
Bekle. İç bakalım.
Bakalım ne çıkıyor.
Dur.
Midem şimdiden çok kötü oldu.
Dur, ben bunu biliyordum.
Biliyordun ama ney?
Bir, okulda sürekli içen bir şey.
Neyi biliyorsun?
İçersem e, alıp şalcılı şalgamı içeceğim.
Ama miden ağrır. Çok içme.
Onu bilmiş. Şu anda bile bozuldu.
iki, üç, üç.
Bayağı bir içtin Şura.
Son. Bitti. Şimdi fikir.
Bitiriyorsun maşallah. Açtın bitiriyorsun.
Fikir söyle şu an.
Karışık.
Hmm.
Neyi karışık?
Zaten hepsi karışık.
Ney bu?
Karışık şey. Böyle. Karışık bir şey. Kar karışık gazoz.
Tamam, gazoz dedi arkadaşlar. Ben tah
Karışık.
Gazoz.
tahminime göre bilemedi.
Bilemedi bence.
Çünkü ben çünkü ona verirken e, kolaya benzettim.
Kola.
Belki de siyah kola da olabilir.
Ee, siyah gelmedi.
Coca-Cola da olabilir.
E, Lipton.
Bilemedi.
Ay,
Lipton bilemedi.
Evet, Lipton.
ben bunu
Şeftalili Lipton.
Şeftali, evet.
öğretmenim çok içiyor.
Lipton.
Lipton arkadaşlar.
Bilemedi.
Bilemedi Şura.
Anne. Şimdi bunu
Ne anne ne anne ne?
Şu an kimde sıra?
Bilemedi Şura.
Sende mi hayatım?
Evet. Ben,
ben karıştıracağım. Al.
Bunları böyle biraz kenara getirelim.
ben hemen üstten alıyorum.
Anne bunu öğretmenim çok seviyor.
üç arkadaşlar. Şuradan dur bir dakika. Şuradan gözüküyor üç.
üç numara burada.
Evet, üç numara.
Üç numarayı ben mi?
üç numarayı bu üç numarası en basitti arkadaşlar bence.
E, üç numara mı?
Evet.
Tamam.
Çünkü bir saniye numarasını göstereyim arkadaşlara. üç numara.
Şimdiden bile bildim arkadaşlar ne olduğunu.
üç, üç numara çok basitti ve ona gitti.
Ayran çok da güzel ama.
Evet.
<laughs>
Ayran doğru bildi.
Ama ben de içeceğim ya.
Alkışlıyoruz.
Çok güzel kokuyor.
Kolaydı ama arkadaşlar. <laughs>
Olsun.
Ver ben alayım.
Sana denk geldi demek ki. Kime denk gelirse oydu.
Sen durmuyorsun Şura. Dur diyorum sana.
Ya açacağım.
Sen ben aradan açıyorum. Bakın arkadaşlar içim ayran.
Evet.
Siz şurada görmüyorsunuz galiba.
Şimdi sıra bende.
Görüyorsunuzdur. Hep dizdik oraya.
yedi numara.
Arkadaşlar lütfen videolarımızı izleyin. Rica ediyorum.
Bak.
Videolarımızı izleyin. Güzel güzel yorumlar yazın arkadaşlar.
Bir saniye kızım, yedi numara ben göstereyim arkadaşlara.
Ben çoktan anladım.
İzliyorsunuz ama yorum yazmıyorsunuz.
Arkadaşlar yedi numara. Bakın.
Beğeni de yapın arkadaşlar.
Bak yedi numara, sen de gör.
Evet, yedi numara.
Anne bu çok kolay.
Şöyle gösterdim yedi numara. Bakalım ne?
Asitli bir şey.
Bilmiyorum, çok değişik bir şey bu.
Ay, baba çok kolay.
Bu içecekler ne olacak?
Kolay ama ne bu acaba ya?
Baba hani böyle videodan sonra ben çok seviyorum bu içeceği. Melek teyzemler de içiyor. Hani. Hı?
Evet, ufak bir meyveli o da.
Yok ben üzümlü bir şey.
Üzümlü mü?
Meyveli gazoz da.
Kiraz mı? Biz ne söylüyoruz ya?
Ya biz niye söylüyoruz?
Hadi ama.
Ya bak.
Son.
Tamam. Başka yok.
Meyveli gazoz da. Neyle, hangi meyveli ama? Meyveli gazoz.
Ama artık hangi meyve? Bak.
İsmi neydi bunun? Dur bakayım ismi neydi?
Bilmiyorum.
Ya dilimin ucunda ya, tam aklımda yani. Ama meyveli gazoz. Biliyorum ki meyveli gazoz.
Doğru mu?
Ama ismi neydi? İsmini unuttum. Ya şu an aklımda.
Hadi.
Hadi ama.
Ama hangisi? Unuttum.
Anne bakayım ben. Bak, anne ben sen gördün
Hayır. Dur birazdan göstereceğim.
Hmm.
ama. Hadi.
<laughs> Ko gazoz mu?
Meyveli gazoz diyorum.
Bakalım meyveli gazoz mu?
Ay portakallı ya, şeftalili ya, sırma.
Evet. Gazoz. Doğru.
Meyveli gazoz.
Gazoz ama
O benim.
Şey portakal, mandalinaydı işte bak.
e, mandalinalı. Mandalinalı.
Unut işte aklımdaydı ya portakal ya mandalinaydı.
<laughs> Bilmedi, bakayım ben bir.
Çok güzel de tadı var.
Sen bunu bak.
Çok beğendiğim.
Ama bunu bilinir ya. Mandalina.
Mandalina kokusu var ama dilimin ucundaydı, söyleyemedim.
Evet.
Hadi sıra bende.
Resmen mandalina diyor ki ben buradayım diyor.
Anne karış baba. Karıştır.
Bu da on üç arkadaşlar.
Tamam. Bunu aldım.
Çok kötü oldum.
Annene ver, annen göstersin.
Al.
Çok kötü oldum ay.
Göster.
on bir arkadaşlar.
Bir saniye, burada on bir. Aa burada.
Şurada on bir.
on bir burada.
Bakalım.
Ben şimdiden anladım ki.
Ay şimdiden var ya midem çok kötü.
Ne bu? <laughs> Dökme.
Çok kolay.
Ne?
Bilmiyorum ki.
Ne?
Kola.
Hepsini döktük buralarda.
Siyah kola.
Siyah kola mı?
Evet bak.
Bakalım.
Bak şimdi tadı da çok güzel.
Siyah kola mı?
Ben ben bu teyzemi seviyorum.
Bakalım siyah kola mı arkadaşlar? Bilecek mi?
Keşke makas alsaydık yanımıza.
Ve ben koparayım ver. Bana ver.
Dur.
Bakalım ney bu?
Şimdi çok kolay. Ben çok seviyorum.
Bakalım ney bu?
Tabii ki gazoz ama şeyli gazoz. Siyah kola.
Bakalım bu ne? Kola dedi. Siyah kola.
Evet.
Doğru. Gösterme.
Kola arkadaşlar.
Ben
Geçiyor çekilimiz, çekilişimiz. Yani ben çok eğlendim şu an.
hepiniz bir tane al. Üç tane.
Çok güzel geçiyor.
Al bir tane.
Ben çekeceğim.
Ama annen çekiyor.
Sıra bende.
Hı. İki tane kaldı.
İki tane ürün kalıyor.
İki arkadaşlar.
İ
İki.
İki burada.
Bakalım iki ne?
iki bu.
Ver.
Ah.
Ne şansım.
Oo.
Oo, çok güzel kokuyor. Ben bunu çok
Bakayım.
Hayır.
seviyorum.
Bu çok zor.
Nasıl?
Bakayım.
Siyah. Aha.
Gazoz.
Tamam, bildim bunu.
Ne bu?
Kirazlı.
Hayır, çilekli.
Ha, çilek.
Hayır. Bilemedin. Ben söyleyeyim.
Bilemedim.
Ben tahmin ediyorum.
Ben de biliyorum.
Bakalım.
Tahmin ediyorum.
Ben çilekli gazo, çilekli içecek diyorum.
Hayır.
Bakalım.
Bilemedin. Karadutlu.
Karadım.
Aa, karadutlu valla.
Evet bak.
Çilekli var mı?
Çok
Ben
Bir
güzel.
bildim.
dakika, özüm.
Karadutlu. Karadutlu gazoz.
Anne.
Ay, çileğe benziyordu ya.
Hayır.
Anne bu daha güzel.
Karadutlu. Bakın arkadaşlara göster. Karadutlu.
Evet, karadutlu özümlü arkadaşlar.
Karıştırıyorum. Karıştır.
Bilemedim.
İki tane kaldı. Bunu al. İki tanesi kaldı.
Ne yazık ki.
Ben bunu aldım.
Bir saniye ben bir bitireyim, sen ondan sonra. Sen bırak onu. Bırak onu.
Galiba ben
Yok tamam, bu bende kalsın.
Ay koy oraya.
galiba ben ne çek, çekmeyeceğim. Daha iyi oldu. Çekmeyeyim.
on iki numara.
Çok kötü oldu.
on iki numara bak. Kendine bak. on iki numara.
Bunu ben çekeyim.
on iki bu.
Bakın arkadaşlar, kötü oldu bayağı bir.
Ben de kendim seçiyorum.
on iki arkadaşlar görünsün. Bayağı bir kötü oldu. İçecekleri görüyorsunuz. Sıralandırmışız buraya. Bunları kim içecek daha sonra bilmiyorum. Zaten bir dahaki çekiliş çekmemize gerek yok şura.
Sonra
Çıkan sayı seninki olacak.
bu benim.
Meyve suyu, şeftali meyve suyu.
Anne ben de içiyorum.
Galiba öyle olacak.
En son on üç, on üç kalıyor. Onda kızıma kaldı. Bakalım sen de bakalım.
Çok kötü.
Şeftali meyve suyu diyorum ben.
Evet, şeftali meyve suyu Dimes.
Evet, bugünün kazanı ben oldum arkadaşlar.
Ya!
En çok ben bildim çünkü.
Doğru söyle, en çok babam bildi.
Hmm.
En çok ben bildim, ben kazandım bugünün kazanı.
Dur ben daha yeni içiyorum.
Bence ben en kötüsü bendim arkadaşlar.
Sen bir tane bildin, kolay bildin sadece.
Hadi.
Bu senin en çok sevdiğin şey.
Ne?
Mustafa da çok seviyor. Ben şimdi kutuyu elleyince bilirim.
Aa, buldum.
Neyli ama neyli bu? Ben biliyorum.
Ne?
Çilekli link.
He. Evet, doğru bildi. Ben doğru bak.
Çilekli link. Ben
Oğlum.
Şura iki kere bildi, ben üç kere bildim. Ee, eşim iki kere bildi.
Ben Evet.
ben bildim.
Evet, çilekli link.
Açamadım. Ver ben
Açmadı oğlum.
Dur bir
içeyim.
Evet.
göstersin arkadaşlara.
Bir dur. Bir dur aşkım.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, çilekli link.
Çilekliyi de çok severim
Doğru.
Evet.
ben.
B vitamini taşıyor.
Tamam, o kalsın, Mustafa içsin onu. O çünkü hiç içmedi, içsin.
Evet arkadaşlar.
Hmm, evet.
Bir oyunda sonuna geldik.
Herkes bir içecek alsın işte.
Bi- bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Yok.
Şükran Cenik aile vlog'a abone olmayı unutmayalım.
Kolayı ben koyacağım.
Bizi güzel güzel takip eden arkadaşlar güzel yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi videonun başında da anlatmıştım. Eğer ki bir daha istiyorsanız daha çok fazla izlemenizi iz-, izle, yani izleme olursa arkadaşlar bu sefer ceza da koyacağız. Soğan ve sarımsak bilmeyen arkadaş, bilmeyen eşim ya da ben ya da kızım olursa arkadaşlar soğan da sarımsağı da yiyecek. O yüzden lütfen bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok güzel video çektik.
Görüşmek üzere.
Bol bol izleme, like atalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.